Bir su alıp geliyorum o sırada. Hadi bakayım.
Adımların adımlarımız. Cumhuriyet kanatlarımız.
Güzel yapmışlar reklamı. Detayları falan böyle incelediğin zaman ne bileyim. Şurada böyle oturuyor bekliyor falan. Çocuk da farklı bir tavır. Halit Ergenç. O bayağı değişmiş lan. Yani bayağı güzel bir şey yapmışlar. Başka var mı? Atamızla ilgili 29 Ekim'le ilgili bir şey yapan Carrefour'un.
Cumhuriyet kaç kere ilan edildi bilir misiniz? Her kız çocuğu ilkokula başladığında Cumhuriyet bir kere daha ilan edildi.
Niye 360p bu ya?
Her kadın sandık başına gittiğinde, her genç fikrini özgürce ifade ettiğinde, her fabrikamızda ürettiklerimiz hattan çıktığında, her hastalanan kendine bakacak bir doktor bulduğunda, her turist memleketimize hayran kaldığında, her milli sporcumuz marşımızı çaldırdığında, her bilim insanımızın başarısı bize en büyük mirasın ilim ve akıl olduğunu hatırlattığında, Cumhuriyet bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha ilan edildi. Biz bu milyonlarca kere ilan edilen Cumhuriyete aşığız.
Her geçen yıl gerilememe dileğiyle. Güzel sözler ama birçoğu ne yazık ki gün geçtikçe geriliyor. Düşünceme göre.
Her hastalanan kendine bakacak bir doktor bulduğunda, her turist memleketimize hayran kaldığında,
Bu neymiş?
Bayrak töreni yağmur nedeniyle sınıflarda yapılacaktır.
Günaydın çocuklar.
Biz Cumhuriyeti canı pahasına kuranlardan emanet aldık. Canımızdan çok sevmişiz. Çok mu?
Tüylerim diken diken oldu.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Bir de hep böyle duygudan giriyorlar ya.
Bursa Nilüfer'de geçtiğimiz sene yüz binler Cumhuriyet için yürüdü.
Anneanne!
Sevim anne bak kimler geldi.
Anneciğim, iyi misin? Bak biz geldik.
Bu aralar biraz unutkanız.
Anneannesi bak, torunun senin için süslendi bugün. Sana 29 Ekim şiiri okuyacak. Hadi kızım.
En büyük gündür bugün. Türklüğe ündür bugün. Çakan süngüdür bugün. Yaşasın Cumhuriyet. Coştukça, coştukça,
Heyecan yaptı.
coştukça.
Coştukça gönlüm coşar. Taştıkça sevgim taşar. Sevdikçe elbet yaşar. Yaşasın Cumhuriyet.
Anne, unutmamışsın.
Seni hiçbir şey her yerde sen, her şeyde sen bir.
Hayt be. Öf.
Bazen bir renk sadece bir renk değildir. Hele de yanına öyle bir renk gelir ki tarihi değiştirir. Çünkü o geçilmezdir. Eşitliktir, medeniyettir, bağımsızlıktır, birliktir, beraberliktir. Kayıtsız şartsız egemenliktir. Omuz omuza vermektir. Mutlulukları da, hüzünleri de paylaşmaktır. Halaydır, horondur, zeybektir. Yeşildir, mavidir ve çok daha mavidir. Bazen iki renk, 83 milyon rengin birleşimidir. Aşık olduğumuz renklerle, Cumhuriyetimizle birlikte nice bayramlara.
Aa, bunu hatırladım. Bu eski ama çok güzel reklamdır bu da.
Dede, sen hiç Atatürk'ü gördün mü?
Gördüm. Daha bu sabah hem de.
Ben de gördüm Atatürk'ü. Bozkır'ın ortasında, öylece bir başına.
Ben Atatürk'ü onun duruşunda gördüm.
Genç bir kızın istikbalinde gördüm.
Ben her sabah görüyorum biliyor musun? Hep aynı saatte.
Ben Atatürk'ü gördüm. Mehmetçiğin gözlerinde.
Bir tane daha vardı. Çok duygulanmıştık onu izlediğimizde. Hangisiydi ya? Ama 10 Kasım'dı galiba. 10 Kasım'da mı çekilmişti?
Bitiyor mu Hasan?
Bu.
Aa,
Ne oldu çocuk?
senin eline diken batar mı?
Batmaz mı?
Senin elin kanar mı?
Kanamaz mı?
Ama sen Atatürk değil misin?
Öyleyim çocuk.
Ama...
Sen şimdi bırak benim kim olduğumu. Bu gülü yetiştireceksen canın yanacak. Elin kanayacak. Güneş seni terletecek. Bu bahçede gül bitmez diyenler olacak. Gül öyle yetiştirilmez, böyle yetiştirilir diyenler olacak. Sen kendine şunu soracaksın. Ben burayı gül bahçesi yapmak istiyor muyum? Ben burada dünyanın en güzel güllerini yetiştirmek istiyor muyum? Eğer çok istiyorsan, ne eline batan diken, ne de söylenenler umurunda olmayacak. Kim olursan ol, tek isteğin şu kokuyu duymak olacak. Anladın mı?
Anladım.
Aferin sana. Hadi bakalım, devam.
Ülkemizin ve bankamızın kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla anıyoruz.
Evet. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Ne o? İki keklik. Yani 32 yaşındayım. Çocuk ilk Sarı Zeybek şeyle başladı. TRT'deki belgeselle başladı. Anıtkabir'de izletmişlerdi bize. O zamandan beri Atatürk'le ilgili ne izlesem, ne olursa olsun hep böyle tüylerim dimdik olur yani. Hemen böyle içime böyle bir ağırlık çöker. Biz böyle ilkokulda ağlayarak falan izlerdik. Harbiden ya, böyle ağlayarak değil <laughs> falan değil de böyle onları nasıl çekiyorlarsa öyle bir duygu verirdi ki o. Böyle sınıfa bakardım. Herkesin gözü yaşlı olurdu küçücük çocukların. Yani ciddi ciddi böyle şişirilme Atatürk sevgisiyle değil, gerçekten o zamanki öğretmenlerimiz hani Atatürk'ün bütün tarihini, gerçekten bütün başarılarını ve başarısızlıklarını böyle iliğimize kadar anlatırdı. Ama sonunda da hep Atatürk sevgisiyle çıkardık oradan yani.